Five Nights at Freddy's ilk çıktığı zamandan beri en popüler oyunlardan bir tanesi oldu. Fakat tüm bu başarısını aslında başarısızlığına borçluydu. Çünkü oyunun yapımcısı önceden yaptığı oyunlarda o kadar kötü bir iş yapmıştı ki herkes nefret etmişti. Böylelikle Five Nights at Freddy's doğdu. Bugün Five Nights at Freddy's hakkında bilmediğiniz, görmediğiniz detayları konuşacağız. 50.000 beğeniden sonra yepyeni bir bölümü de gelecek. Ayrıca başka bir içerik üreticisi arkadaşımla aynı planlamayı yapıp aynı videoyu çıkarmışız. O yüzden gidip ne ona saldırın ne de bana saldırın. Yorumlarda tatlı tatlı durun. Biz içerik üreticisiyiz. Böyle şeyler olur. Açıkçası biz de özelden konuştuk ve şaşırdık. O zaman hadi bilinmeyenlere geçelim. Ayrıca her akşam saat 8'de Nimo'da canlı yayındayız. Katılabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim, açıklamada linkler var. Oyunların başında bizi sinir eden bir ses var. Sürekli olarak telefondan bizi arar ve oyuna adapte olmamızı engeller. Bu Phone Guy.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you.
Phone Guy'ı seslendiren kişi oyunun yapımcısı Scott Cawthon'ın ta kendisi. O sıralarda büyük bir bütçesi olmadığı için buna da geleceğiz birazdan. Oyundaki tek seslendirmen kendisiydi ve kendi seslendirdi. Oyunun en ikonik karakterlerinden Foxy, 12 saatlik bir araba yolculuğunda laptop sallanırken modellenmiş. O yüzden kendisinin yıpranmış, yıkık dökük bir modellemesi var. Bu yüzden de korkutucu. Oyunun yapımcısı Scott'ın dediğine göre bacanağıma gidiyordum. O sırada da 12 saatlik bir yolda ne yapacağımı bilmiyordum. Ben de bari 12 saat boşa gitmesin diye modellemeye başladım diye anlatıyor. Oyunun ana karakterlerinin isimleri Freddy, Chica, Bonnie aslında öylesine konulan isimlerdi. Fakat oyun yapım sürecinde kulak aşinalığından dolayı isimleri öyle kaldı. Golden Freddy'nin adı aslında Sarı Freddy'ydi. Fakat Markiplier gidip de o Golden Freddy dedikten sonra Golden Freddy olarak kaldı. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü ilk Five Nights at Freddy's oyununun dosyalarına girdiğinizde Golden Freddy adında bir dosya yok. Sarı Freddy adında var. Fakat Markiplier en çok izlenen Five Nights at Freddy's içerik üreticisi olduğundan Scott da, oyunun yapımcısı da diyor ki evet, daha güzel bir isim, bunun adı Golden Freddy olsun. Öbür oyunlarda da karşımıza Golden Freddy olarak çıkıyor. Kelebek etkisine inanır mısınız? Chipper and Sons Lumber adındaki bir oyun olmasaydı Five Nights at Freddy's serisi olmayacaktı. Hiç bu korkuyu yaşamayacaktık. Çünkü Chipper and Sons Lumber, Five Nights at Freddy's yapımcısı Scott'ın ilk oyunu. Kendisi eğlenceli, neşeli bir çocuk oyunu olarak tasarlanmış fakat ana karakterinin görünüşü o kadar korkunç ki oyunun değerlendirmeleri kötü kötü puanlar veriyor bu oyuna. Diyor ki bu oyun nasıl çocuk oyunu ya, bu çok korkutucu, dalga geçiyorlar. Sonra o ne yapıyor? Üzülmek yerine, kırılmak yerine ben madem kötü, korkunç modeller yapıyorum, ben bir korku oyunu yapmalıyım diyor. Ve böylelikle de 2014 yılında Five Nights at Freddy's efsanesi doğuyor.
Five Nights at Freddy's'in ilk oyununda canlar olacaktı. 3 canla başlayacaktınız, her jumpscare yediğinizde bir canınız gitmiş olacaktı. Fakat oyunu test eden kişiler bu canları çok mantıklı bulmadı ve oyundan kalkmasını istediler. Scott ise oyundaki bütün canları kaldırdı. Zaten bütün eğlencesi de bu. Korku, heyecan. Sadece bir canın var ve hayatta kalacaksın. 2014 yılında çıkan Five Nights at Freddy's oyunu aslında daha fazla içeriğe sahip olacaktı. İlk oyunda Puppet ve Balon Çocuk da olacaktı. Fakat Scott'ın aklında yayınlama tarihi hazırdı. Ona yetiştirebilmek için bu içerikleri ikinci oyuna erteledi. Ayrıca ikinci oyun demişken en eğlenceli Five Nights at Freddy's oyunlarından biri olan ikinci oyunda Mangle yere doğru bakıyor. Hiçbir şekilde kameraya bakmıyor, sizi rahatsız etmiyor. Aslında Mangle kameraya yansımadan bakıyor. Yerdeki o yansımada yüzünü direkt kameraya doğru görebiliyorsunuz. Bir yandan öylesine yerde yatan bir animatronikken bir yandan sizi nasıl öldürebileceğini düşünen akıllı bir animatronik. Düşünebiliyor. Bu yüzden güzel bir detay. Peki tüm bu Five Nights at Freddy's oyunlarındaki animasyonların başarılı ve korkutucu olmasının sebebi nereden mi geliyor? Scott boş zamanlarında animasyon yapan biriydi. Hatta hopeanimation.com adındaki bir sitede animasyonlar yapıyordu. Bu çocuklar içindi, Katolikler içindi. Yaptığı animasyonların bir sınırı olmalıydı çünkü Katoliklere spesifik bir şekilde animasyon yapıyordu. Fakat daha sonradan Hope Animation çöküşe uğradı çünkü en büyük çizerlerinden biri Scott aradan ayrıldı ve kendi projelerinde yer aldı. Bu projeleri de biliyorsunuz. Five Nights at Freddy's 1, 2, 3, 4, 5, hop bir sürü oyun. Hope Animation'a üzülüyorum tabii ki böyle bir çöküşe uğradığına ama bize de güzel anılar yaşattığı için Scott'a da teşekkür ediyorum. Five Nights at Freddy's serisi 2014'ün sonlarına doğru çıkmasına rağmen o kadar fazla ses getirdi ki Warner Bros. Five Nights at Freddy's'in film haklarını Nisan 2015'te satın aldı. Ve bu demek oluyor ki Five Nights at Freddy's'in bir animasyonu, bir filmi çıkacak. Fakat aradan 7 yıl geçti, hala hiçbir haber alınamadı. Bu aslında bir yandan da yatırım için bir olay çünkü direkt olarak film yapmak için almaya da biliyorlar. Özellikle Marvel stüdyoları bir ara gerçekten ekonomik krizdeydi ve Örümcek Adam'ın haklarını Sony'ye verdiler. Sony ise hala anlaşmalarla beraber Örümcek Adam üzerinden para kazanıyor. Marvel'a gelebilmesi için Sony'den izin almalıydılar. Bunun gibi bir durum. Yani başka bir yer film yapmak isterse ilk önce Warner Bros'a gidecekler. Biz Five Nights at Freddy's'in bir filmini, animasyonunu yapmak istiyoruz diyecekler. Warner Bros da bunlardan para alacak. Filmi kendi yapmasa da. Bu yüzden güzel bir atılım. Ama belki de anlaşmazlık yapıp sürekli film haklarını vermediği için de şu ana kadar bir Five Nights at Freddy's filmi göremedik. Böyle de bir sıkıntısı var. Kickstarter. Gerçekten dahiyane bir fikriniz varsa, bir oyun yapımcısıysanız, bir kart oyunu yapımcısıysanız burada bir proje oluşturuyorsunuz. Ve insanlar sizin projenize bir miktar para yatırıyor. Five Nights at Freddy's de aynı şekilde Kickstarter'da vardı. Fakat kimse 1 dolar bile Five Nights at Freddy's'e vermedi. Scott ise günler sonra ha bundan bir şey olmayacak diyerekten Kickstarter projesini iptal etti. Zaten paraya da ihtiyacı yokmuş. 5-10 gün sonra oyunu çıkardı <laughs> ve deliler gibi de para kazandı. Five Nights at Freddy's oyunlarında hiçbir animatronin burnuna dokunmayı denediniz mi? Bir peluşun, bir posterin. Çünkü onlar ses çıkarıyor. Neden bilinmez ki Five Nights at Freddy's'in ilk oyununda Freddy'nin posterinin burnuna tıkladığınızda bir boing boing sesi çıkacak ve bu ses bütün hepsinde var. Five Nights at Freddy's 3'te posterdeki Freddy'ye tıkladığınızda boing sesi çıkarıyor. Five Nights at Freddy's 4'te arkanızdaki peluş Freddy'nin burnuna dokunduğunuzda boing sesi çıkıyor. Ve aynı şekilde Sister's Location, başka oyunlar olsun, birinin burnuna dokunduğunuzda illa ses çıkarıyor. Bütün ses çıkaran burunlar oyunun farklı yerlerinde, kendinizin keşfetmesi çok daha tatlı olur çünkü her oyunda istisnasız var. İlk iki oyunun çıkışları arasında 84 gün var. Aslında 84 yılı hiçbir şey ifade etmiyor. 87 bir ifade ediyor, 83 bir ifade ediyor. 84 ise aradaki bir tarih gibi. Belki de Scott Steam'e 83 gün arayla koyacaktı fakat Steam'de bir sıkıntı çıktı ve 84 gün ara oluştu. Belki de hikayede 84 yılı bambaşka bir anlam içeriyordur. Scott'ın deliler gibi bir hikaye oluşturduğunu ve onu yavaş yavaş anlattığını biliyoruz. Belki yakın zamanda 84 yılında büyük bir olay görürüz. Oyunun en ikonik karakterlerinden Foxy, koşmasıyla, bizi yakalamasıyla biliniyor ilk oyundan ama ilk oyunda asıl koşan kişi o olmayacaktı. Bonnie olacaktı. Çünkü oyunda ilk tasarlanan kişi Bonnie, üzerine oyunda koşan en ana karakter o olacaktı. Sebebi Scott en çok Bonnie'yi seviyor. Ne olursa olsun her oyunda ilk hareketi yapan Bonnie oluyor. Evet, bu böyleydi. Five Nights at Freddy's hakkında bilmediğiniz tonlarca gizemler, olaylar vardı ve ben de sizlere sunmak istedim. O zaman kendinize çok çok iyi bakın, çok iyi davranın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.